Merhaba. 11 aylık bir çocuk oturuyor yerde ve çevresindeki oyuncaklara ulaşmak için hiçbir çabası yok. Ve sadece elleriyle çevresinde annesine bakıyor, babasına bakıyor ve her şeyin ona verilmesini bekliyor. Öykü çok güzel bir öykü. Heyecanla yaşanmış bir gebelik, harika bir lohusa dönemi. Ebeveynlikten çok keyif almış bir anne baba. Her şey çok yolunda ama çocuk yürümüyor ve emeklemiyor. Sadece oturuyor. Bunda bir gecikme olabileceğini düşünüp gelmişler. Bu çocukta ne var? Hep birlikte düşüneceğiz bu videoda. Şöyle, bu çocuk fazla iyi ebeveynlikten muzdarip desem ne dersiniz <laughs> acaba? Şimdi tam topa tutulmalık bir laf ettim değil mi? Şöyle, çok verilmiş bir çocuk da istismar edilmiş bir çocuktur. Neden? Hayata hazırlanmaz çünkü. Ebeveyn ona vermekten o kadar keyifli alıyordur ki o duygunun dışına çıkamaz. Çıkamadığı için de asıl görevi onu aslında hayata hazırlamaktır. Her türlü zorluğu onun önünden uzaklaştırarak, her istediğini ona vererek aslında hayali ve gerçekçi olmayan bir hayat imajı verir ona. Neden? Çünkü çocuk ebeveyniyle kurduğu ilişki üzerinden dünyayı anlamlandırıyor demiştik değil mi? Annenin, babanın birbiriyle kurduğu ilişki ve çocuklarla kurduğu ilişki o çocuğun diğer bütün ilişkilerinin temelini oluşturur demiştik. Şimdi anne baba ikisi de çok veriyor. Vermekten de çok keyif alıyorlar. Bayılıyorlar. Bundan da çok mutlular. Sakin, dingin bir anne baba. Çocuk da sakin, dingin, ekransız. Aslında muazzam şeyler yapıyorlar. Fakat çocuğun büyümesine izin vermiyorlar. Neden? Çünkü her dediği önüne geliyor ve her dediği yapılıyor. Çocuk hareket etmek için bir istek, bir arzu duymuyor. Bir yere ulaşmak istediğinde sesler çıkarıyor ve sesleri anlayan anne baba var, anlamlandırıyor. Çünkü gözleri çocuktan başka hiçbir şey görmediği için çocuk isteğini onlara anlatabiliyor. Ben burada sıkıldım, beni kucağına al, yürüt. Oturmaya kalktığında anne aa sesi çıkarıyor. Tekrar yürütmeye devam ediyorlar. Pencereye doğru giderken pencereden bakmak istediğinde oraya olumlu sesler çıkıyor. Anne baba bunu anlıyor. Her şey güzel. Çok güzel. Güzel de yürümesi gecikiyor. Gelişimi geride kalıyor. Yani bir anlamda ebeveynin yoğun ilgisi onu hep bebek pozisyonunda tutuyor. Dolayısıyla gecikmesi başlıyor, değil mi? Keşfetme isteği duymuyor. Keşfetme isteği için biraz canının sıkılması lazım. Anne baba hep emrinde. Dolayısıyla canı hiç sıkılmıyor. O yüzden ya şu dolabın içinde de ne var diye gidip bakmıyor. Bu Deneyimini azaltıyor. Bu deneyimini azalttığında beyin gelişimini olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla geliyoruz şu konuya. Çocuğunuzu 7/24 oyalamanızı istemiyoruz. Çocuğa bütün dünyada sadece o varmış gibi geçireceğiniz 4 saat, bir de sokakta geçireceğiniz 2 saat yeterlidir. Onun dışındaki zamanlarda çok önemli bir şey yapacak çocuk. Birkaç şey hatta. Bir, sizinle olduğu zamanlarda beslenecek ve o beslendikleriyle sizsiz olduğu zamanlarda büyüyecek. Yalnızken büyür çocuk, biliyorsunuz değil mi? O beslendiği şeylerle bir şeyler üretmeye başladığında çocuk büyümeye de başlar. Bir başka şey, yalnız kalma becerisi kazanacak. Yalnız kalabilme, vaktini kendi başına geçirebilme becerisi bir hayatta kalma becerisidir. Gabor Mate'nin çok güzel bir sözü vardır, bayılırım. Yalnız kalmayı beceremeyen biri kişiliğini koruyamaz. Neden? Çünkü hep karşıya uyumlanmak zorundadır. Kendiyle birlikte kalsın diye. Bir çocuğa böyle bir miras bırakmak istemeyiz, değil mi? 7/24 çocukla ilgilenmek gerçekçi değil. Böyle bir şey olamaz. Yapamazsınız bunu. Neden? Daha yeni doğan döneminde bile sizin temel ihtiyaçlarınız var, değil mi? Tuvalete gitmeniz gerekiyor, çalışmanız gerekiyor, işe gitmeniz gerekiyor, yemek yemeniz gerekiyor, dinlenmeniz gerekiyor. Benim gördüğüm çocuk bu süreçlerin hiçbirine katlanmak zorunda kalmamalıymış gibi davranıyor. Halbuki çocuk tuvaletiniz geldi, tuvalete gideceksiniz. Çocuk ağlıyor. Tabii ki ağlayacak canım. Yani güvenlik algısını yaratan kişinin yanından ayrılmamasını sağlamaya çalışıyor. O öyle davranacak ama sizin çok temel ihtiyacınız var. Tuvalete gitmeniz gerekiyor, değil mi? İnsan hakkı. Ya da yemek yemeniz gerekiyor. İnsan hakkı. Bunu da yapmalısınız. Peki ne yapalım? Ağlamasın diye yanında mı duralım? Hayır. Gideceğimizi ona söylüyoruz. Ne kadar küçük olursa olsun yeterince tekrarlandığında gitmenin ne demek olduğunu anlar. Hiç merak etmeyin. Bununla yapılmış nörobiyolojik çalışmalar var bu arada. Öyle kafadan söylemiyorum yani. Ben gidiyorum ama geleceğim. Çünkü tuvaletim var. Ben her zaman gidebilirim ama her zaman geri dönebilirim. Gidip tuvaletinizi yapacaksınız. Ağlıyor. Çılgınlar gibi ağlıyor. Evet, ağlayabilir. İşinizi bitirdikten sonra sakin bir şekilde çocuğunuzun yanına gideceksiniz. Ve ona şunu söyleyeceksiniz. Sakin bir şekilde ama. Ben her zaman gidebilirim ama her zaman geri döneceğim. Hiç endişelenme. Bak geri döndüm ve sen güvendesin. Artı sen yalnız da kalabiliyorsun, gördün mü? Başarabiliyorsun. Hayatta kalıyorsun. Bu harika bir şey. Bu olumlu dönüş onlara şunu söyleyecek. Ya ağlamak çok enerji kaybettiren bir şeydir beyinde. Diyecek ki yani hayatta kalıyorum. O zaman bu enerjiyi harcamama gerek yok. Boş boşuna ağlamayayım artık. Ben sabretmeyi öğreneyim. Dolayısıyla geliyoruz gene nörobiyolojinin söylemlerinden bir tanesine.
Küçük ve orta ölçekli travmaların hepsi çocuğun ileride dayanıklılık kazanmasına neden olur. O nedenle hiç travmaya uğramasın, hiç üzülmesin, hiç ağlamasın, hiç zorlanmasın, hiç sıkılmasın. Bunlar doğru söylemler değiller. Çünkü hayatta hepsini yaşayacak. Hayal kırıklığına da uğrayacak, sıkılacak da, bir şeyleri yaparken zorlanacak. Bir sürü duyguyu bir arada, olumsuz duyguları da yaşayacak. Değil mi? Engeller olacak önünde. Bunlara tek başına kaldığında bunlarla mücadele edebilecek çocuklar yetiştirmemiz gerekiyor. Bir çocuğun büyüyebilmesi için anne babanın kendine vakit ayırması gerekiyor. Yani çocukla yeterince ilgilenip geri kalan zamanda onun yalnız kalabilme becerisi için alan açmanız gerekiyor. Çok şeyi verdiğiniz bir çocuk maceralara çıkmaz. Yürümeyi öğrenmesine gerek yoktur ki annesi babası onu zaten her yere götürüyordur. Ben hep bunu söylerim. Benim evde bir plexiglass böyle kenarları yumuşatılmış, tam çiğnemelik bir sehpa var. O sehpaya ulaşabilmek için emeklemeyi öğrendi <laughs> benim oğullarım. Çünkü oraya gidip dişlerini kaşıyorlardı onunla. Ama ben oraya götürmedim onları. Ben yanlarına uzandım, oyun oynadım. Bazen mutfağa gittim, kahvemi aldım, kahvemi içtim. Ben onlarla oyun oynamadığım zamanlarda kendilerini oyalayabilmek için döndüler mesela. Sırt üstüyken yüz üstüne döndüler. Sonra oradaki şeyi gözlerine kestirdiler. Oraya doğru gitmek için uğraştılar. Gittiklerinde de dişlerini çok iyi kaşıyabildiklerini <laughs> keşfettiler. Sonrasında da emekleme geldi. Çok erken emeklediler o yüzden. Bir çocuğun erken emeklemesi, erken yürümesi bağımsızlaşması anlamına gelir ve bağımsızlaşması da müthiş bir şeydir. Şimdi çocuk zorlanmasın diye ona öz bakım becerisi de verilmiyor. Bütün öz bakım becerilerini anne baba üstleniyor. Bu çocuğa ne yapıyor? <laughs> Biliyor musunuz? Özgüvenin kökeninde öz bakım becerisi yatar. Öz bakım becerilerini yapabilen, gerçekleştirebilir. Bu konuda zorlanmayan çocukların özgüveni de iyi olur. Dolayısıyla çok fazla bakım vermek bir çocuğa onun özgüvenini inşa etme şansını elinden almak demektir. O nedenle çok erken dönemde kendi kendine uyuması, kendi kendine yemeğini yemesi, kendi kendine soyunması, giyinmesi, bu becerileri kazanması için alan açmalı ve bunun üzerinde çalışmamız gerekiyor. Bir çocuğu büyütmek çok güzel bir şey, çok keyifli bir şey. Ama üzerinde düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Bizim bugünkü davranışlarımız onun ileride neye yol açmasına sebep, nasıl biri olmasına neden olur? Bu soruyu kendimize çok sık sormamız gerekiyor. Bugünlük de bu kadar. Belki böyle büyümüş bir çocuğun ergenliğini konuşuruz bir dahaki sefer. Ne dersiniz? Ve çözüm yolları üzerinde biraz kafa yorarız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.